Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem sorulu, henüz sebebi bilinmeyen muhteşem bir görüntüsü paylaşıldı. Paylaşır paylaşılmaz akşama doğru muhteşem ciltte nem sağlar. Biliyorsunuz muhteşem Pür firmasının reklam yüzü olmuş Sıla Türkoğlu. Bu reklam şirketini yeniden reklamını çekmek için meğer hazırlıklar gidiyormuş. Evet arkadaşlar, bu sır nihayet ki akşama doğru olsa da paylaşıldı. Hemen reklamın hangi ünlü marka olduğunu sizler için araştırıp kanalımda yerleştirdim. İşte görüntülerin sebebi Puri şirketinin firmasının reklam çekimlerinden gelen muhteşem görüntüdür. Evet, lütfen bu tarz